Geldim. Aman be, kaçtı ilmekler. Üf.
Biz geldik Firuze abla.
Hoş geldiniz çocuklar.
Ne oldu Firuze abla?
Ayırın bakayım ellerinizi, ne kadar ayıp.
Biz odama gidiyoruz. Lütfen bizi rahatsız etmeyin. Gel Tuğçe.
Emredersiniz küçük bey.
<clears throat> Ben hazırım Avni. Çıkalım.
Tamam, ben de hazırım, çıkalım. Yalnız unutma, söz verdin. Döndükten sonra bir saat teleskopla bakacağım.
Evet ama sadece gökyüzüne. Betüş Hanım'ı gözetlediğini bir göreyim Avni. Senin kafanı kırarım.
Tamam, söz verdim. Tamam.
Aa! Avni?
Suzan?
Hani kravat? Ha? Kravat nerede?
Aman canım, Akmerkez'e giderken kravat mı takılırmış? Yani alışverişe mi gidiyoruz, düğüne mi?
Bak sen çok biliyorsun. Farkında değilsiniz Avni Bey ama biz sınıf atladık, sınıf. Bütün zengin adamlar kravatla dolaşıyor, görüyorum.
Hah, bir yaşıma daha girdim.
Sus! Cevap verme bana. Dır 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 dır. Ya orada eski komşularımızdan birine rastlarsak? Ha? Ne olacak o zaman? Onlara şöyle bir yukarıdan bakabilmek için bir farkımız olması lazım. Hı? Ne bakıyorsun? Git kravatını tak, bekliyorum çabuk.
Sayende tam sonradan görme olduk. Bir teleskopla bakacağım diye çektiğim azaba bak.
Konuşma, parçalayacağım.
Tamam, gidiyorum, gidiyorum. Sonradan görme ne olacak?
Ay, çok romantiksin Cem.
Bana evet demen için çok bekledim. <laughs> İzin ver de o kadar olsun.
Bak sen büyümüş de küçülmüşe.
Şşt, yavaş ol Firuze abla, duyacak. Yakalanırız vallahi.
Aa, perdeleri de kapatayım. Daha romantik olsun.
Kız Ceren bana bak, seninki perde perde kapatıyor. Amanin amanin.
Yok daha neler Firuze abla.
Çok güzel oldu.
Biliyor musun Cem, bugün ilk defa bir erkeğin elimi tutmasına izin verdim.
Ne yani? Ozan hiç tutmamış mıydı?
Annem bana dedi ki hiçbir zaman güvenmediğin birine elini verme.
Kadıncağız kim bilir ne düşünerek öyle söylemiş, bu ne anlamış?
Demek bana güveniyorsun Tuğçe. Ama sana söz veriyorum. Güvenini hiçbir zaman sarsmayacağım.
Aa, öpüşecekler, öpüşecekler.
Ay ya.
Madem hepsi bu kadarcık, niye babana anlatırken büyük bir şeymiş gibi anlatıyorsun?
Tabii ki de abimi kızdırmak için.
Buyur canım. Birinci haftamız kutlu olsun Tuğçe'cim.
Senin de Cem'cim.
Artık matematik çalışmaya başlayalım mı?
Peki. Sen perdeleri aç, ben de kapıyı kapatayım. Bazı meraklılar bizi gözetleyebilir.
Çok komikler değil mi?
Ne bileyim biraz garip. Ben Davut'la nişanlıyken bile böyle şeyler yaşamadım. Biz sizin kadar özgür büyümedik.
Ay çok yoruldum. Ay kollarım koptu. Sihirle de olsa hamlamışım.
Ay, benim de gözlerim ağrıyor bütün gün fırıldak gibi dönmekten.
Aa, utanın, utanın. Ev kadını faniler ne yapsın? Onların sihirleri mi var? Sizin parmağınızın ucuyla yaptığınız temizliği onlar elleriyle ayaklarıyla yapıyor.
Biz periyiz. Bize ne fanilerden?
Ben geldim. Aa, ne bu haliniz? Şimdi anlaşılıyor. Her taraf mis gibi koktuğuna göre siz bütün gün temizlik yaptınız. <laughs> Anneannem gelmedi mi?
Eli kulağındadır.
Ay babacığım, bakıyorum keyfin çok yerinde. Ha?
Olmaz olur mu? Annene haddini bildirecek tek kişi geliyor evimize.
Bana bak Taci, bana bak Taci.
Ay, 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 imdat!
Aa, anne.
Demek görüşmeyeli hiçbir şey değişmemiş. Hala birbirinizi yiyorsunuz.
Hoş geldin anne.
Hoş geldin anneanne.
Canım anneannem benim. Hoş geldiniz.
Eda, gel al şu valizi odana çıkart.
Ama anneanne, Betüş sana daha yakın, o çıkarsın valizini.
Sana ne diyorsam onu yapacaksın. Laf dinle, laf!
Peki anneanne.
İşengeç. Kendi odasına bile sihirle çıkıyor. Tabii evde kalır bu.
<laughs> Doğru söze ne denir?
Nasılsın biricik damadım?
Sağ ol anneciğim, idare ediyorum.
Demek Dudu seni hala eski haline çevirmedi.
Ha, şunu şımartma anne. O senin eski damadın.
Yenisini görsen filinta gibi dünya yakışıklısı bir adam. Adı Umur. Hur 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 hur.
Dudu, ne diyor bu? Umur kim? Ben sana Taci'den başka erkekle görüşmeyeceksin demedim mi? Bizde evlilik namustur.
Evlilik namustur.
Bir kere olur.
Bir kere olur.
O kadar.
O kadar.
Ay kimseyle görüşmüyorum anne.
Neyse, nasıl olsa uzun zaman burada kalacağım. Umur kimmiş evelallah öğrenirim.
Ay.
Anneanneciğim, ben sizi karşılamak için gelmiştim ama artık eve dönmem lazım. Gitsem size ayıp olmaz değil mi?
Tabii yavrum, git kocanın yanında ol. Nasıl olsa çok uzun zaman burada kalacağım. Bol bol görüşürüz.
<laughs> Akşam gezmeye çıkarsanız lütfen bize de uğrayın. Hem anneannem evimizi görür, Sadık'la çocuklarla tanışır, olur mu?
Şahane olur.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
Ne? İdare eder.
Hadi Ceren, çabuk bitir işini de kalk.
Param ne kadar faiz almış ona bakıyorum. Kalkamam.
Tasarruf delisi.
Senin gibi sevgilime hediye alacağım diye paramı savuramam. Hem ben geleceğimi garanti altına alıyorum.
Bugünlük almasan ölür müsün? Hadi kalk kalk. Tuğçe'ye e-mail yazacağım.
Mektup yaz abi. Daha romantik. Hem sana yakışmaz böyle teknolojik aletler.
Ne demek istedin?
Hiç.
Yoksa bugün bizi mi gözetledin kardeşim?
Yo, nereden çıkardın?
Bana romantik dedin de sen.
Ne var bunda? Dünyanın her tarafında perdeleri kapatıp sevgilisine mumlar yakan erkeklere böyle diyorlar.
Ya peki dövenlere ne diyorlar canım kardeşim benim? Ha, ne diyorlar?
Ya bıraksana, saçımı acıttın.
Allah Allah, sen bana romantik dersin ha?
Aa! Of, bandanamı da...
Romantik. Dövenlere ne diyorlar?
Çocuklar babamız geldi. Cem, Ceren, şşt, ne oluyor bakayım?
Romantik, ah romantik ne kadar güzel. Gel buraya çabuk.
Ayrılın bakayım, ne oldu gene Ceren?
Aa, Firuze abla söylemedi mi abim de Tuğçe'nin yaptıklarını?
Ne yaptınız? Hayır söylemedi.
Yok yok, sen kesin izledin bizi. Gel buraya çabuk gel.
Cem yapma. Ceren!
Bitti sen, bırak beni.
Cem buraya gel. Cem!
Niye bırakacakmışım? Kaçma, gel buraya çabuk.
Babacığım, babacığım ne olur koru beni.
Ceren buraya gel.
Gel buraya çabuk.
Ne oldu ya? Ne oldu çocuğum? Küçük cadı. Aa, niye ki kızdırdın abini gene?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi diyorum?
Ay hadi söyleyin de biz de öğrenelim.
Ha?
Söyleme.
Bir şartla. Bütün haftalığını bana vereceksin.
Ceren.
Tamam, ben de söylerim.
Tamam tamam kabul. Ama yarısı.
Aa, neyin pazarlığı bu çocuklar?
Hakikaten çocuklar çok ayıp oluyor ama.
Hepsi.
Yarısı.
Tamam, ben de yarısını anlatırım.
Tamam. Benim için yarısında hiç sakınca yok.
Abim bugün Tuğçe'nin yanağından öptü baba. Mumlar yaktı, perdeleri kapattı. Sizin şarap kadehlerinize de meyve suyu koydu.
Aa, ee?
Öteki yarısında zevkli bir şey olmadı. Sadece ders çalıştılar.
Vay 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 vay. Bana bak. Senin yaşında biri için bunlar erken değil mi?
Ben 11 yaşındayım baba. Geç bile kaldım.
Tamam Sadıkçım, üstüne varma. Siz sonra erkek erkeğe konuşursunuz.
Ben kapıya bakayım.
Anneannemlerdir.
Hoş geldiniz Umur amca.
Hoş bulduk canım.
Baba patronummuş.
İyi akşamlar Sadık.
İyi akşamlar patron.
İyi akşamlar Betüş.
İyi akşamlar.
O
Anneanneciğim ben de allık vardı, isteseydin verirdim. Niye bütün makyajını rujla yapıyorsun?
Bizim zamanımızda bir ruj vardı. Yanağımıza da dudağımıza da gözümüze de onu sürerdik.
Allah uzun ömür versin. Anneannen 750 yaşına girdi.
Henüz değil, yarından sonra gireceğim.
Anneciğim o nasıl laf öyle? Perilere bir şey olduğu nerede görülmüş?
Doğru, periler ölmez. Ama en küçük bir hata yaptıklarında cezalandırılıp taşa dönerler. Bir peri taşa döndü mü artık ölü bir faniden farkı kalmaz.
Biz akıllı ahlaklı perileriz. Biz hata yapmayız.
Gözümün içine baka baka yalan söyleme. Ben senin annenim. Kaşını kaldırınca ne haltlar yediğini hemen anlarım.
Aa, o da ne demek anneanne?
Hele sen hiç konuşma. Annenden birlik olup Betüş'ü kocasından ayırmak için ne sihirler yaptığınızı bütün yedi düvel biliyor.
Kuru iftira!
Yalana bak yalana.
Birazdan nasıl olsa Betüş'lere gidip Sadık kimin sevip kimin sevmediğini göreceğiz. Hadi giyinin, gidelim artık. Nereye?
Yukarı odaya anneanne, üstümüzü değiştireceğiz. Babamın yanında soyunacak halimiz yok herhalde. Ayıp.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.